En son ne yapıyorduk? Şurada ha kızın resmine bakacağız. Al bakayım koçum eline. Sağına sola. Canım bak.
Dağ evinde de kızın tenis fotoğrafının ne işi var?
Aynen. iki bin on.
Aynen, bronz kazanırken Alberto Junior davet. Vay be.
Vay anasını.
Bronz kazanmış. Çok başarılı kız.
Şu odaya bir bakalım ne var. Şurada düğmeyi aç. Orada parlak.
Şurada ışık yanıyor.
Onu gördün mü? Bunda bir numara var mı diye bakayım dedim. Yok. Sandık. Özel eşya karıştırılmaz ki şimdi.
Oğlum o sandıktan bir şey çıkabilir ha. İyi çıkmadı bari.
Hop al bakayım eline.
Battaniye mi? Ha, battaniyeyi buldu. Tamam, kız istiyordu ya.
Ha kız istemiş. Oo bizim Predator abi.
Eyvah eyvah.
Ha orada tabii yok.
Ya nasıl bir sapıklık Ender ya bu.
Ya ben bu abinin olayını merak ediyorum hala. Bu gece görüşü Predator kafaları falan.
Şimdi gece görüşü şart. Ormandasın.
Tamam da yani te- termal gibi biraz da. Gece değil aslında bu termal.
Tam termal zaten dedim ya, termal gözlüğü var diye.
Ha, tamam doğru da yani şey. Böyle bir, ne bileyim bir askeri ekipmana falan benzemiyor herifin maskesi.
<clears throat> Yok canım, öyle gözlük termal.
Kendisi mi öyle gör?
Altta maske gibi bir şey var ağzını kapatan falan.
Şimdi buna ne yapacağız?
Şimdi bir de erkeksin ya, orada erkeklik yapıp etrafı gezmen lazım. Kız korktu çünkü.
Şurada dolapta var mı içecek soğuk ice tea, ice tea bir şeyler?
<laughs> Şeftali mi limon mu?
Limon. Eskiden ben şeftali içerdim. Yıllarca lise hayatımda, üniversite hayatımda şeftali içtim. Şu tüfeği alıp mı çıksak, ne yapsak?
Tüy vermiyor ki.
Hemen ha, şeytan doldurur. Aman dokunma. Sonradan ha şeftali diyordum. Şeftali bana bay, biraz böyle bayık gelmeye başladı. Baymaya başladı.
Limona geçti. Aa, camı kırmış.
Aa camı kırmış abi.
Dur bakayım yerde ne var?
Aa kızın telefonu içeri mi attı?
Kızın telefonunu vermiş.
Acaba içeriye bir şey falan.
Müzik mi çalıyor? Eyvah eyvah. Ses kayıtları.
Aynen bu herhalde ses kaydı.
<clears throat>
Yok bir numara herhalde. Aa.
Bak gerizekalıya bak.
Ay, hırto.
Senin telefon diyor ya.
Bir anda evin camı kırılacak. Kaybolan telefon camdan içeri girecek. Aa telefonun diyecek. Ya ben buna da ayar oldum abi ya.
Bak kız uyandı.
Ha bu mu yani? Aklınıza gelen ilk şey. Kızlar kaybolmuş, şey yapmış. E bu kız üstüne çıkarmamış ya hala kar.
Çocuk çıkarmış, kız çıkarmamış.
Hadi canım. Dışarıdayım.
Yap yap sen gide gel yap.
Ya ya el kol hareketi yap bana. Ben sana ilk seni öldüreceğim. Dur.
Devam et öyle.
Totemde de gördüm ben seni zaten.
Öyle bize sultan suyu çocuğu mayakları yap.
<laughs>
Bakalım yiyor mu?
Bak geliyorum. Bak geleyim. Bir de bir abinin kontrolünü verseler şuradan var ya çat diye uçar.
<laughs> Bodozlama.
Aynen. Tek bacağından yakaladım ormanın içine götürürüm.
Oğlum abi kızın dibine girdi lan.
Bir de şu saçmalık bence hiç olmamış. Kız şeyin içine gidiyor. Şimdi bu kızın üstü çamur mu kar mı?
Kanka.
Allah!
Çok iyi.
Anam yakaladı. Aa boynunu
Aldı lan karıyı.
camdan aldı. Evinden aldı.
Oha.
Bildiğin evinden aldı.
Volkan Demirel dedi ya evinden aldırırım.
<laughs>
Kız harbiden evinden aldı.
Aa totemde görmüştük ya kızı şey yapıyordu. Tutsak yapıyordu.
Tehlike totemi.
Aynen.
Aa eyvah eyvah.
Vallahi aldı götürdü kızı.
I wish they were, if I wish they were.
Öldürse öldürürdü çünkü orada.
Yok işkenceye götürüyor.
Tabii tabii alacak daha bakalım tecavüz mecavüz de olursa şaşırmayalım.
Ah siktir. Oğlum oyuna bak. Oha lan kızı camdan çıkarttı. Şu kadar var mı orası? Şu, şu kadar bir şey değil mi?
Ancak paketleri çıkardı vallahi.
Josh like really freaked out at the seance.
Abi bize katilin şeyini vermeli, kontrolünü vermeleri lazım
Aa,
I shouldn't mention the
ya.
sana bir şey diyeyim mi? Bu oyunu baştan yazacaklar.
sisters.
Katil sen olacaksın. Böyle bin beş yüz farklı senaryoda bunları
Yeah, but not to like have a
Katil sensin.
teker teker öldüreceğim.
really went too far.
Bak şurada ışık var kapıda.
Kız da garibim. En hırto tipe tutulmuş.
Abi şimdi onu diyecektim ya. Aşık olduğunda gittin Chris'e mi aşık oldun?
Aynen.
Mike'a falan aşık oldu. Bir şey yarat ya. Bir e, entrika yarat yani değil mi?
Aynen. Mike belli. Bir de lisenin belli. Popüler çocuğu Mike.
Tabii canım. Bu şey takımının falan kaptanı.
Aynen.
Amerikan futbol takımının falan kaptanı.
Hafif man kafa ama işte spor yapıyorum ayağına. Oo düğme. Aa bak parmak izi var.
Oğlum bunlar o ruh tahtasından sonra çok değiştirdiler mevzuyu.
Aynen şimdi. Aa,
There was something behind the books.
bas bakayım düğmeye.
Bassana kızım ya.
What is that?
Ya ben de bunu anlamıyorum. Bu Amerikan kafası işte.
Why would there be a button?
Olay olur. Olay dışında her şey konuşulur. İmalı imalı ama doğru düzgün söylesene ya. Dokun.
<clears throat>
Tık. Gizli geçit.
Ha kız dedi ya ruh şeyinde kütüphaneye gelin falan diye.
E tabi tabi orada şey var. Tabi dur.
Are we like in a movie right now?
Filmde değil oyundayız yavrucuğum. Romantik bu da hala orada.
Doesn't have secret passages in the
Ya çek belinden yapış dudaklarına.
Hala manita peşinde ya.
Ne yapacaksın burada?
Senin tarzın o mu Ender? Öyle mi yapıyorsun?
<laughs> Benim tarzım.
<laughs> Çek belinden yapıyorsun sanki.
<laughs>
Öyle mi yapıyorsun sen genellikle? Pişt.
Öyle yapardım eskiden. Gençlik yıllarımızda.
Gençlik yıllarında diyorsun. Bir anda Chris olduk. En sevdiğin karakter Ender. Aa, kamera var.
Ya örümcek.
Örümcek geçti ya la.
Ana. Örümcek bağlamış. Bir fotoğraf daha.
Hannah ile Beth'in fotoğrafları.
Aa, acaba bizim katil abi şey mi? Sağ sol yaptırıyor musun?
What? What did you find?
Onları alıp domuz gibi kanlarının akacağını ve yumuşak beyaz derilerini yüzeceğim.
Aa.
Eyvah lanet olsun on altı yıl. Küçük tatlı Hannah ve Beth için on altı yıl bekledim.
Aa, olayın mazisi var.
Oha lan. Oğlum nasıl bir senaryo kafası lan bu? Ne içiyor bu herifler lan? Dürüst ol abi, dürüst ol. Ortalığı karıştır.
Zaten ancak
Karıştır ortalığı. Seni çıldırtmak istemiyorum ama az çıldırsan fena olmaz gibi.
Be what the spirit wanted us to find.
Ha. Peki şimdi bu odadan bizim evin sahibi çocuğun haberi yok
Yeah, it's a letter.
Let me see it.
mu?
It's uh, a threat.
Ulan benim böyle dağın başında evim olacak.
Bilmiyorum ki.
This is serious.
Girmediğim deliği kalmaz ya.
We find Josh right now.
Sen de, ama bu, bu evde kocaman oğlum, hangi deliğine gireceksin lan? Gerçi dediğin gibi sabahtan akşama kadar gezerim evi de.
Tabii canım. Ha, kapı.
Abi içine tükürdüğümün evinde bir tane ışık olmaz mı? Allah ki rızası için ya.
Allah'ın kulübesinde ucube yerde gidiyorsun, şey yapıyorsun. Bu ne lan? Boynuz.
Her yerde zaten bir geyik, boynuz bir şey var. Ender her an bir şey çıkabilir.
Aa, bu şey.
Kızılderili var orada. Dön bakayım.
Barış çubuğu falan var mıdır acaba bir?
Eyvah, yok barış çubuğu yoktur zannetmiyorum.
People were actually after Hannah and Beth?
So, so that would be
Açıldı bir de ya. Allah belanızı versin ya.
Ya şimdi hiç mi kafan çalışmıyor?
messed up.
Demin kilitli olan kapı bir anda kendi kendine açıldı sonuna kadar. Sen de öyle mal gibi daldın içeri.
Ama özel kütüphanedeki özel girişi açtı ya, ondan sonra açıldı falan. Ya yine girmem ya. Hayatta töbe girmem ya.
Dur bir dakika. Oraya bakacağım da şu arkada bir şey var mı görmek istiyorum.
Orası dışarıya açılıyor galiba değil mi?
Şurada bir numara. Aa.
So, um, I've just been thinking about something I saw earlier with Sam.
What?
There was like, there was like this wanted poster, like full on Western style, you know.
Aynen.
İyiyim vahşi batı tarzı hacı abi.
So?
Herkesi kıtır kıtır kesiyorlar.
And Sam really thought there was following her around.
Ashley de gitti. Ashley demişim. Jessica da gitti zaten.
So what you're saying is,
Sen de isimleri iyi ezberledin. Ben hala hangisi?
Tabii tabii bu Ashley o Jessica. Kapıdan aldığı, evinden aldığı Jessica'ydı.
And I found that crazy letter.
Ama dedi seni evinden alırım dedi, aldı.
Dedi.
this is your way of trying to make me feel better? You're fired.
Bu kesin abi zamanında bunlara bir bileylenmiş.
Oğlum ne oluyor lan?
You hear that?
That was Josh!
Coming from the kitchen.
Josh!
Fiuu.
Allah Allah.
Var ya kapının içinden geçerim yemin ediyorum ha öyle.
Eşi de gitti Ender. Nal bölündü ya. Bütün kızlar gitti ya. Kaldık. Aha girdi.
Ha? Biraz erkek ol ya.
Dur dur.
Abi kapıyı aç.
<clears throat>
Oo.
Aha gördüğümüz totem hatırlıyor musun?
Aynen şu paylaş.
Palyaço adam dövüyor.
Anam, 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 anam.
Bu bizim psikopat abim ya.
Herhalde o iki tanesi varsa zaten bırakır giderim ben.
Baksana şeyde belinde belinde takım takla. Oo kız badem olmuş. Bayılmış. Baygon. Kız baygon, Chris Baygon. Hepsi baygon oldu.
Chris de bir yumrukta bayıldı. Çeneye geldi demek ki.
Ben onun bir videosunu izlemiştim. O bilimsel bir şey biliyor musun?
Çeneyi.
Doğru vurursan eğer bir yumrukta bayıltabiliyorsun.
Aynen direkt şey yapıyorsun. Sinirlere denk geldi mi?
Aynen.
Uçuruyorsun.
Abiye bak ya. İki kardeş için on altı yıl bekledim diyor ya. Vay anasını be.
Oo, öyle bir şey yaptıysa bunları.
Bu sefer de manken koymuş palyaçolu falan.
Oo.
Abi dok- doktor da sıyırdı ya.
Bu abi de iyice sayfaya. Aynen. Bak bizim sincap da hala orada.
Sincap orada, o orada, bu orada. Sincap'ın da yalnız karın deşenecek. Sincap üzerinde çalışmış.
Liseye şey otopsiye göndermişler. <laughs> High school'da öyle çocukların içine bakmış o geri.
Ha. <laughs> Tıraşlamışlar, kesip yollamışlar.
Oradan fıstık versene bir.
Al kardeşim. Heyecan yapınca fıstık iyi geliyor değil mi?
Aynen. Fıstığa saracağım şimdi de.
Sen kabukları yiyorsun değil mi tuzlu fıstığı?
Hastasıyım.
To show you so pictures of people that you have
Kabuksuz fıstık yenir mi ya?
Onu biraz böyle eline tuzunu getireceksin.
come to know.
Aha. Josh'la Jessica'nın fotoğrafı mı?
Bizim Psycho abi acaba bu mu?
Maybe you don't like them as much as you pretend to.
Olabilir ya. Ekmek vereyim mi?
Well, this is an exercise in honesty.
Ender arasına koy öyle.
Tell me which person or which you like the most.
Lavaş getir, lavaş. Dürelim. Al.
Dursun dursun.
Tell them your assets are important.
Kadrajdan al. Tavşanı tercih ederim.
Ha, senin... Abi ya. Bir de düşünsene, sapıksın, psikopatsın. Kızı mı kesersin, erkeği mi kesersin? Kızı keserim abi.
Erkekle ne uğraşacağım?
Emily.
Belki kesmeden önce bir Stockholm sendromu falan olur, bir şey olur.
Mümkün değil.
Ben de ki bu şanslı zaten. <laughs>
<laughs> Mümkün değil.
Kızlara yürüyoruz. Hadi bakalım.
Ashley, Jessica. Abi bak. Ashley, Jessica, Emily. Şey gitti. Bütün kızlar patates oldu. Biri Josh, biri Matt.
Matt. Biraz erkek olsan seni tercih, seni yollama. Bu arada neyi seçiyorduk biz?
Şeyi.
Öldürür.
Vallahi kaçırdım ya. Muhabbete dalmıştık. Alt yazıdan bakarız. O da geçti gerçi de.
Tell me, in this little game
Şu an pek özenle oynayamıyoruz ama.
who is it that you most dislike?
Josh bizden, Mike.
Abi Josh bizden diyorsun da Josh da bir cins ya.
Dün ben mister Robot'un finalini izledim. Çocuğa o yüzden şey, sempatim var.
I can't blame you there.
Ben izlemedim de Josh bir böyle garip bütün olayları gülerek falan karşılıyor abi.
It's a bit of a jerk.
O zaten partinin en genişi.
Tabii tabii.
Right.
Mezhebi tavan yapmış herifin.
Don't let us bug about.
Mezhep beş oda bir salon falan mı yani? Şey beş
Well, let's
beş artı iki üstüne bir dubleks.
beş beş artı iki beş salon bir oda. Ne derler lan ona? beş oda bir salon.
Sağ ol.
Doğru, ilk söylediğim doğruymuş.
İki.
again, I'm afraid we're out of time.
Abi sen olayın en heyecanlı yerine girdin. Süremiz doldu. Biz hiçbir şey anlamadık. Sen o palyaçoyla takılırsın artık.
Yalnız abi ofisi giderek böyle şeye bağlıyor. İşkence odasına falan bağlıyor önceki bölümlerde.
Evet. Previously on Until Dawn.
<laughs>
Ha. Ha burası daha previously'si kalmadı ki ya.
Oo ilk bölüm be abi.
Considering as a
Neredesin sen ya?
Biz şimdi dokuzuncu saate geleceğiz.
he has an interesting history with the Washington family.
Hep başından beri izleyecek miyiz sonra böyle? Kızlar gitti
Oğlum yalnız
Apparently, he had warned them
patates.
belini çok kötü kütletmişler kızın ya.
against pursuing their construction project in Blackwood Pines and claimed the land was sacred to his forefathers.
Ya evet ya.
S.
I...
Oğlum havaya falan kalkıyor, gördün mü?
Ask her whose sister.
Josh, it's...
Ender diyelim ki ruh çağırıyoruz.
Which sister is it then?
O böyle parmağımızdaki tahta havaya kalkıyor. Ne yaparsın?
Oh my
İki rekat şükür namazı <laughs> kılarım.
Sen ne iki rekatı, ben onun yirmi rekat kılarım. Artı gider koşa koşa Kur'an bular hatmederim lan. Onun üstüne parmağı götür havaya kalkıyor, gezdiriyor falan filan. Olmaz öyle bir şey abi.
Çocuğa da yazık, o kadar uğraştı etti.
Ah be Mike be.
Bir dadına bakamadan.
Aa baksana kızı nasıl aldı ya.
Baksana. Ben önce dedim boynu falan gitti. İyi en azından şey camdan falan kesmedi boynu boynu şah damarını oradan.
Oğlum kötü niyet.
Şafağı yedi saat.
Alt ha aferin, biraz erkek ol. Montu giy lan.
Lan erkek olsan olur, sniper tüfeği. Bir tane sıkıyorsun, bir dakika bekliyorsun. Eyvah eyvah.
Bu hırto da daha hiç silah dolu mu falan bakmadı bile.
Ya elinde o varken aynen ya, geri zekalı o silah kaç? Üç tane mi alıyor?
Ya alsa beş altı tane kes.
<clears throat> Riskli kestirme yap abi.
Risk benim göbek adım.
Tabii. Benim adım bomba soyadım ölüm ulan.
Ha beni burada şimdi şey yaptıracak değil mi?
Benim adım bomba soyadım ölüm. O Kamil var ya kesin silahı düşürür. Ben sana söyleyeyim. Kaçırdın. Patates.
Aa. Kalk kalk. Işık da suya girdi çıktı.
Bir şey olmaz. Işık yani sniper'a bir şey olmaz da. Silah.
İyi ama bir kelebek etkisi olmadı burada düştü.
Jess! Jessica! Jessica!
Gibi göz.
Ne yapıyor ya?
Tüfekle şey mi? Aa, kızı kurtar.
Alçak sürünme yapıyor kız.
Jess!
Of.
Aa sıkıyordum ya.
Oğlum az tüfeği, tüfeği geri çevirsene baksana geri zekalı ya.
Ha sıkıyordum tam.
Aşağı zıpla hacı.
Aşağı zıpla.
Benim adım bomba soyadım ölüm ulan. <laughs> Kare.
Bastım.
Tutundu. Ha, tüfek gitti hacı, ben sana diyeyim. Yani buldu tüfeği.
Ha, hadi biraz erkek ol. O kadar kas yapmışsın bari bir işe yarasın. Pişt, aşağıdan ha.
Patates.
Bastım abi kareye. Kol bozuk.
Yetişmedi abi. Kol bozuk mu? Sıfır kol açtık lan sana.
God of War'da bile bu kadar bize şey yapmıyorsun ya.
Son periyoda girince hata sayıyor.
Yan yan yan.
Zıpla abi zıpla, ne yan yan geçmesi ya.
Yengeç miyiz biz abi? Burcum bile yengeç değil.
Patates. Ender kızı aldılar, dağa kaldırdılar. Derisini yüzdüler, sen daha gideceksin ya.
Mario oynuyoruz biz burada.
<laughs>
<laughs>
Yol bitti. Hadi hayırlısı.
Al tüfeği.
Riskli abi. Riskli.
Bas.
Patates. Oh of. Belime bir şey oldu ya.
Bir gün hamak.
Ayak gitti.
Kalk kalk kalk.
Oğlum bir de sırtında tüfek varken belin üstüne o ne olur biliyor musun?
Aynen o bittin, kalkamazsın oradan bir daha.
Belden aşağı felç.
Aynen.
Yine Allah iyi ekmek yemiş ha herif. Kalktı ayağa, helal olsun.
Hadi yürü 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 koş. Hadi kaldır tutunu.
Yalnız Ender herif ne ara kızı buraya getirdi be kardeşim ya.
Aynen.
Migros poşeti taşımıyorsun ki altmış yetmiş kilo kız taşıyorsun abi ya.
Ha bir de kız şey yapıyor, direnç gösteriyor ediyor.
Tabii canım ya. Durum güncellemesi oldu.
Ha demin tık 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 koşturuyordun. Elevator hadi bak.
Elevator mı kalmış, her yer örümcek ağı olmuş.
Aynen.
<laughs> Ender o elevator öleli kırk yıl olmuş.
Ya yürüsene hırto.
Left bir yap ya, L bir yap.
Parmağım üstünde var. Ama zaten kızın şey böyle maden gibi bir yerde tut- tut- tutsak olduğunu görmüştük.
Tabii tabii. Altı şey demir boşluk. Ne oğlum, hain pusu var. Seni öldürecek, kıza eziyet yapacak. Hani bunu bilmemek için eşek olmak lazım. Şurada bir ışık mı? Ha şurada ışık var.
Aha. Şuradan yürüyelim bakalım. Aman dikkat dikkat yap. Uf.
Bak.
Ne oldu lan çenesini falan. Geç kaldım herhalde kızı kurtarmaya. Düştün diyor ya orada.
Oğlum kızın çenesi yok lan. Oha lan.
Yavrum annem ya.
Elimizdeki en iyi karılardan birisiydi Ender. Senin yüzünden harcandı kız.
Harcadık ya. Neyse eski sevgili var.
Ya bir dakika, bir dakika, o zaman totem ne oldu? Totem yalan oldu.
Ama her totemin dediği her...
Oğlum sıkma havaya. Düğünde misin ya? Vurdun mu?
Vururum abi biz F P S'ciyiz abi. Bana klavye mouse ver. Bunları var. İki kaşın arası.
Vurdun da kafasından değil ama.
Kanını akıtırım ama.
Kolundan galiba. En üçgen. Kolundan vurdun ya. Omzundan ya da kolundan vurdun.
Tırma.
Tamam. İstep çabuk çabuk. İstepnemiz var. Şey Emily.
Aynen.
Orada sıkıntı yok. Matt'ten hemen iki dakikada ayırırız. O Allah'ın emri.
Ay görmedim ki ama kameranın arkasındaydı. Kusura bakmasın.
Ben söyleyeyim sana tam bu tarafta olanları. Seyit, Seyit. Seyit biliyorsun değil mi? Arapça çabuk demek.
Yallah değil mi çabuk? Yallah hadi demek galiba.
Yallah gitmek demek üçgen. Seyit çabuk demek. Kürtçe miydi ya Seyit? Arapça mıydı?
Yok.
O zaman Arapçaydı Seyit. Zıpla zıpla Ender.
Ya bastım yok.
Çocuk atletik abi.
Çocuğu zaten çok yorduk.
Kare kare. Tırman abi artık yeter ya.
Aa, basıyorum. Yukarı bir şekilde. Hadi hadi az kaldı. Sık dişini.
Oğlum peki bu herif ne lan, kıçında motor mu var bu adamın? Nasıl çıkıyor buralara gidiyor ya?
Dur dur yapacağım, bu sefer yapacağım. Aynı seride çıkıyor büyük. Mesela onun bence değişmesi lazımmış.
Çok hızlı geçiyor yalnız şeyler.
Hızlanıyor bile peş peşe şey oldukça.
Tabii tabii evet. Fıstık manyağı yaptın beni burada ya. Çekirdek getireydim, çekirdek çitleyeydim Ender.
Dur dur ben şey tutma beni. Hadi. Bastın lan hadi. Vallahi çıktın. Hadi yürü. <clears throat> Bakma.
Shit. Is that him?
Oğlum heyecanlı alır.
Dur şimdi benim elim şey yapma. Şunu. Sık. Ha?
Ay anasını ya.
Deniyor.
Sır. Oğlum tüfeği niye atıyorsun?
Oo,
Dipçik vururdun lan. O alttan geçemezsen var ya. Geçemedin. Kabul olsun.
Aa, paket oldun sen.
No, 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 no.
Adam otomatik kepenk koymuş ya.
Garaj kumandası çoğaltılır.
<laughs> otuz beş liraya değil mi?
<laughs> Suya düştük ya büyük ihtimalle yanmayacak. Aa yandı lan. Ama Zippo tabii.
Zippo yanar.
İkinci Dünya Savaşı'nda değil mi?
Tabii.
O zaman mı icat edilmişti Zippo?
<clears throat> Benim bildiğim öyle ya.
Take it easy.
Amerikan askerleri Japonya'da o şeyde yağmurun altında.
Not so fast, cowboy.
Lucky Strike sigaralarla beraber. Ulan ne kötü dönem.
Filtresiz Lucky Strike'lar. Miğferlerin şurasında şöyle. Bütün askerlerde. Lucky Strike'ın adının nereden geldiğini biliyor musun?
Galiba birini vurmaya çalışıyor, vurulmuyor mu? Öyle bir muhabbeti var.
Lucky Strike şanslı grev adını, yani şanslı grev demek ya.
Hı hı.
Lucky Strike'ın yani önceki firmanın adını hatırlamıyorum şimdi de. O da gitti. <clears throat> İyi yandı bari.
Görünüyor mu orada?
Görünüyor. Ee, sigara fabrikasında grev çıkıyor. İşçiler greve gidiyorlar. Yakıştı onu.
Al.
Oğlum onu yalnız orayı birisi koymuş, farkında mısın? Bu da hain pusu.
Bir tane daha var. Al çiftli tek.
Ender, grev çıkıyor fabrikada.
E.
İşçiler fabrikayı kundaklıyorlar. Ateşe veriyorlar. Tütünlerin olduğu kazanlar falan yanıyor. Sonra bir kısmını kurtarıyorlar. Sonra diyorlar ki ya bu tütünler yanmış, kavrulmuş. Bunları bir deneyelim diyorlar. Deniyorlar, mükemmel bir böyle bir tat buluyorlar. Ee, şeyin adı neydi? Aroma. Ha.
Hı.
Aroma buluyorlar. Abi sonra tütünleri kavurarak devam ediyorlar. İşte şey yatıştırılıyor.
Bak bak herif gidiyor, dur dur. Herif doğru da mekanına gidiyor kendi. Dağın tepesinde ayrı bir yeri var herifin.
Reis'in headquarter'ı mı var?
Aynen.
Ah, Chris uyandı. Da Ashley gitti. Chris abi.
Eşliği ben yedim ya, yazık oldu.
Oh no.
Ashley'i sen yedin. Jessica'yı sen yedin.
Ashley!
Ashley yaparız artık yani. Kalmadı o işler.
Al şu fıstığı önümden.
Ash.
Her meş gitti işte.
Ash!
Ne, eldiveni mi?
Kanlı bere. Bu benim cüzdan galiba.
Cüzdanı. Kaç lira var lan içinde bak bakayım.
Aç, açmıyor.
Not good at all.
Oğlum dolar üç lira oldu lan.
<laughs> Yana çekiyorum.
Dolar üç lira oldu.
Yana çekiyorum açmıyor. Fermuar açtırsaydı.
At cebine. Bak geri zekalı yere bıraktı sığır ya.
Bunun hırt olduğunu biz zaten oyunun başında söylemiştik. Kusura bakma.
Harbi salak ya. Dolar var lan içinde. Belki de kıskı bir iki
Var ya şu herifi kim oynuyor? Twitter'dan bulup mentionlayıp şey yapacağım ya.
şeyde bonus içerikte var kimlerin oynadığı.
Aynen orada şimdi bakalım da herifin Twitter hesabından kusura bakma da seni çok deniyor yapmışlar demişler.
Allah belayı, Allah belayı vere yaz. Onun.
Bunda bir şey yoktu be abi.
Ya birdenbire böyle gak guk falan dedi.
Oo, kan akmış burada.
Kanda yalnız bir şey bak yukarı kaldır göz falan var kanda bak. Yok muymuş?
Yok be abi sen.
Random mı? Sanki böyle bir...
Salak ana, tam salak ana. Eş. Elinde fener böyle sağa sola bak. Bir ne bileyim <clears throat> odun almak yok, bir kürek mürek bir şey alırsın, levye mevye bir şey bulur. Belli ki bir şeyler var yani öyle.
Dur deminkini tamamlayayım. Neyse işte kavrulmuş tütünden devam ediyorlar.
Hı.
O gün bugün kavrulmuş tütünden geliyor işte. O yüzden de sigaranın adı Lucky Strike kalıyor. Şanslı grev kalıyor. O grev olmasa biz bu aromayı yakalayamazdık hesap falan.
Ashley!
Abi şu ormanda karkış kıyamet kurban olayım gezmeyin ya. E işte gitti işte ya.
Olan, olan oldu, ölen git, öldü yani. Ölen de ölünmez.
Kan mı lan, kan mı lan o?
Anyone out there? Ashley?
Kız da yemin ediyorum var ya kurbanda tosun kessen bu kadar kanı çıkmaz ya.
Şu, şu sağdan mı gidelim?
Tosunu biliyor musun Ender?
Bilmez miyim abi?
Böyle hayvan gibi hayvan. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Az mı? Biz az mı kurban kestik kendimizi?
Of.
Çok güzel kurban yüzerim ha.
Allah belanı versin ya.
Allah vallahi sana bakıyordum, kurtardım ha. What the hell?
Geri zekalı ya.
Vur tekmeyi.
Who would do this?
Üstünde kan var lan.
Aynen taze bir de. Abo. Burada zaten. Oo, domuz kesi.
Domuz kafası. Ha.
Kafası şimdi geldi.
Angry Birds oynamışlar orada. <clears throat> Domuz kafası kalmış.
Aa, bir totem daha. Dur bakalım ne çıkacak.
Totem daha bulduk. Kesin ölüm, büyü, müyü bir şey yani.
Artık da ne kadar pislik varsa biz.
Tiksinç bir şey.
Astı birisini.
Biri bir yerden sal...
Astı birisini.
Astı mı şey?
Ölüm totemi bak.
Ha.
Birini asıyorlar abi.
Acaba bizim Chris hırtosu o eve gidip orada herif onu yakalayıp asacak mı?
Yok lan Chris bu.
Chris demişim şey Mike.
Mike. Mike'ı gebertecekler ben sana söyleyeyim.
Mike'ın üzüldüğüm şeyi o...
Ama niye biliyor musun? Mike'ın günahı çok. Bütün kızların şeyine günahına girdi.
A... Aynen.
Emily'yi çarptı. Jessica'yı çarptı. Jessica'yı bir de öldürttü üstüne. Emily ölsün abi. Şeytan gibi kız ya. Allah belasını versin ya.
Aynen Emily'ye ben Emily'nin kaderini ben yazacağım, merak etme şimdi.
Onu bir hallet Ender.
O bende, sen merak etme. Ya salakada salakada yürüme. Biraz böyle bir canlı kanlı yürü ya. Böyle aptal aptal sağa sola bakıyorsun.
Ama oyun, oyun da olayı o değil be Ender ya.
Ha, tamam.
Yavaş oyun yani.
Hayır yani bir hani atmosfere giremiyorum, anladın mı? Böyle salaklıktan.
Stratosferde mi kaldın?
Aynen. Tropopozda kaldım ben. Sıkıştım ikisinin arasında. Şurada bir şey yanıyor.
<coughs> Yok yok.
Ha.
<coughs> Pardon. Kapının üstündeki ışık ya. Zıt yapalım mı? Zıt.
Zıt. Gir bakalım. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Hala eşli. Şuradan bir çubuk mubuk bir şey yok mu? Zincir mincir eline dola bir şey yap.
Zencir. Onlar ne lan? Allah Allah belanı versin.
God damn it. I'm coming, Ash.
Geliyorum, aldı. Hiçbir şey sanki ne olduğu bir sormak yok.
Oğlum her yer kapan mapan falan.
Aa.
<clears throat>
Ana.
Josh değil mi yanındaki? Yo kim o?
Şey, Mike galiba.
Josh lan Josh, Mike değil.
Aa, Josh. Aa, testere.
Now for this experiment, we'll need the cooperation of our two test subjects, Joshua and Ashley.
Psikopata bak.
But we're gonna need
Yalnız sana bir şey diyeyim mi?
İyice psycho'ya bağladı.
Bir şey diyeceğim. Var ya, testere tam büllüğe denk geliyor biliyor musun?
Dur bakalım ne yapacağız, göreceğiz.
Please, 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 everyone calm down.